Drogba. Bu kadro neymiş ya böyle? Bedava paket vermiyor. Bilmiyorum ki, bilgim yok yani. Bize vermedi. Griezmann. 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 Acı açtı, Griezmann vurdu. Griezmann. Belini kırdım onun orada, belini. Tek sıkıntı artık kulaklık. Onunla da idare edeceğiz artık. Bir derdim var. Oyunun tadı tuzu süper. Gördüğün gibi işte. Takılıyoruz. Yani draftta işte. Artık çıkma ama altmış üç oldu. <laughs> İbo hoş geldin. Hoş geldin. Aleykümselam. Bence draft daha zevkli. Draft için sınırsız fiş verseler kimse fut oynamaz bence. Ya işte adam denemek için falan.
Çok yüksek ya. Ya ne kadar da kötü bir oyuncusun sen ya. Sen bana iki tane gol attın. Sen bana iki tane gol attın, al sana Griezmann'ı çok beğendim lan. Ana kadro, kadroya alabilirim valla. Çok iyi ya. Şeyi falan çok güzel böyle hissiyatı. Zımba gibi sokuyor. Buldum onun şimdi açığını. Oo, seyyar ışık koymaları lazım pille çalışan. Taktik taktik yok. Draft bu ya. dört iki iki iki. Taktik de. Şeyi gösterebilirim. İçine tabii. Kalan evler de gitmiş. La bizim memleket gene şey. Ya gitmiş mi onlar? Sizin yerde. O zaman sıkıntı. O dedim herhalde dışarı atacaksın onu. Yok yok, balrol değil ya. Onu demedim ki ben zaten.
Griezmann. Ne demek Barzi? Gole bak lan. Geçmiş olsun vallahi koça. Casemiro vurur oradan. Uuu, Casemiro. yedi oldu, Casemiro attı. Çıkmaz ki, mecbur. Ya ben çıkacağım maçtan. Ee, dur paketleri de hemen açarız sonra. Bakalım hemen ona. Tamam, dörtte dört galibiyet yaptık. Hayırlı işler. Ne geldi ödülümüz? Ver bir kırk beş K. Güzel nadir altın paketi. Nadir altın paketi. Premium altın paketi. Hadi bakalım. Bunları açalım da belki buradan gelir bir şeyler. beş K'sa mesela seksen dörtler altıdan falan koyun, illaki gider. Yükseğe koyun. Bugün Lucas'ı açtık ama <clears throat> draft'tan gelmeyecek herhalde. Baksana o kadar dört tane maç yap. Hiç bir bok gelmiyor. <clears throat> on tane seksen üçünü al git. <laughs> Ben de parayla yapacağım, olmadı ya. Para vereceğim. Yok çünkü elimde. Ya da yüksek fodderları vereceğim. Şimdi yapılmaz gerçek ya. Ne yapacağız? Bir iki tane şundan yapayım. Bu da nadir istiyor. Bayağı pahalı bu arada.
Torres S B C yapılmaz. seksen dörtler diyorum ya. Yüksekten koy. beş K ise altıdan koy mesela. altı ise yediden koy. İlla gider. Elinde bekletmektense listele yani. Torres çöp ya maalesef. O kadar iyi değil yani. Burada da var diyordum da hiç yokmuş ki baksana. Gerçi satılabilir vardır da. Bu nadirler bile para yapabilir biraz. Buradan bir tane fodder gelse de bari yapsak. V K Tal hoş geldin. Sağ ol takibin için. Hadi be bir seksen beş falan verseydim bari. seksen dört verdi, güzel. seksen üç on geldi. Bir de Zafer'e Yükseliş S B C'si geldi. Ee, o kadar şu anda. Bir de seksen bir double geldi. Şimdi yaptık onu. <clears throat> Yüksek yüksek vereceğim ya, olmadı. Öyle bir yapalım da açalım şunu. seksen yedilik falan koyacağım buraya. Aleykümselam Mefalos. Ne yapıyorsun?
Robertson'ı falan koyabilirim buraya. Gitsin. Çok önemli değil. Diğerini de yapmam lazım. En azından para vermeden. Bu satılamaz değil mi yani? Hala olmuyor ki. Direkt ver gitsin. Diğerini inşallah yaparız. Diaby alırsa yapılır mı yedek falan ayağına? Yaptım ben Burak. Ama almaz zor. Monaco yendi ilk maçı. Şimdi evinde oynuyor. Zor yani bayağı. Sürpriz olması lazım. N K T'ye çektim de dün satılamaz deniyorum. Bir üç V P çok sıkıntı. Daha ters ayak sıkıntı da bir ya bu dönemde. Bayağı kötü yani. Bugün de hiçbir şey yok aynen Bozart. <clears throat> S B C maçtan sonraki gün bitiyor. Maç sonucunu... Yok lan ben öylesine yaptım. Ben bir hesabımı yaptım be. Ucuz ki zaten. Şey olarak da yapabilirsin. Ben bir hesabımı Bundesliga yaptım komple denemek için. Böyle adleri falan yaptım işte makarasına. Ee, Musiala vardı orada. Yoksa ana hesaba falan yapmadım yani daha. <clears throat> Sonra yaparım yani. Ama şey geçemez yani Diaby. Yani geçerse güzel olur. Hızlıydı işte. Ben oynadım bayağı kıvrak yani. Ben de satılamazlarla yapmaya çalışıyorum ya. Yiğit hoş geldin. Sağ ol takip için. Yiğit Atik. O seksen üçü yapamayacağım ki yine. Yaparız gerçi ya buradan. Siz şimdi yapmayın ya. Elinizde oyuncu yoksa para vermeyin yani. Ben hadi yayın diye yapıyoruz yani. Yoksa hemen yapmam. sekiz Şubat sekiz Mart'ta maçları var. O zamana kadar bekle bence. Ben ben de çıkardım bugün. Ben de bekletiyorum. O zamana kadar beklet. Lucas Moura sevilen bir kart. Çok o kadar düşmez. Yani ama zaten bu aşamada hep yükselir biraz biraz. Ya iki yüz elli k falan olur yani. Maç zamanı satarsın. Maç başlamasına yakın. Maçı beklemek biraz kumar olabilir. Çünkü Tottenham Milan'a bir sıfır yenilmişti.
Vallahi bilmiyorum ki Burak. İkisi birden zor ya bence. Mbappe de zor değil mi sence? Ne bileyim. Şey yani. Sonuçta potum kartı var. Çıkar mı yani? Bir de Mbappe gibi adamı iki gole çıkarmazlar. Bence. Daha böyle sağlam olması lazım. Aha, inform geldi. Lan. Ah be, Siu gelseydi. Hmm, Ricardo Santos. Bu da bu, bu, bu hafta şey. Fake. Neymar bilmiyorum da Neymar gelse iyi olur tabii. Bayağı hareketli olur ya. Rashford falan da var. Rashford gelebilir. Gerçi onun da potum kartı var. Bilmiyorum gelir mi? Güzel bak, kar yaptık seksen üçten. Bunlardan şey verdi yani. Bol bol. Hadi bakalım beyler, hazır mıyız? Promo gelir mi sizce? İkon da gelmedi bu arada. Ne düşünüyorsunuz? Bu gece bunu getirdiler. Yarın ikon ama gelmez ve yani salı günleri falan yani gelmiyor da. Normalde pazar ya da pazartesi geliyordu. Bugün şey yapmadılar. Hadi bakalım, bastım. Bak be, gelmedi çöp. Şuraya bak ya. Cross. İyi bari şeyini çıkardık. Ya verdiklerimizi geri aldık. Arkasında bir seksen altı falan verse bari. Aa, güzel güzel. Gayet kârdayız. Şu an kârdayım. Verdiklerimin fazlasını aldım en azından. Robertson'ı verdim en fazla seksen yedi. Bir de seksen altı Lukaku'yu verdim. Cross'ta karımız. Tamam tamam Ozan, sıkıntı yok ya. İkon gelmedi be Emre. Hiçbir şey yok yani şu an.